Fidan alımı çok önemli. Hep üstüne basa basa söylüyoruz. Yapraklarımızda böyle arazlar yapabiliyor. Bunun birçok sebebi var. Bazen kök sisteminde mantar problemi olduğu zaman, bazen aşırı nem, bazen güneşi çok görme yapar ama bazen de bununla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bu nedir? Bu yanlış alınan fidan. Fidan alınırken bitkinin gövdesinin altına gidilmemesi lazım. Evet. Bu yanlış alınan fidan bitkimizin ana gövdesini yıprattığı için hem fidan alımında sıkıntı, fidan geliminde sıkıntı yaratıyor hem de bitkimizin güçlü gitmesine engel oluyor. Yapraklarda bu kadar renk açılmasının sebebi de bu. Hep söylüyoruz, şu fidan alınırken Mahmut şunu çeker misin? Arkadaşlar bu fidan alınırken böyle daldız, daldız şu şekilde değil, bu şekilde basılarak alınması lazım. Şu şekilde basılmaması lazım. Böyle basıldığı için bu böyle içeriye doğru girip bitkinin gövdesinde bu tür zararlar veriyor. Daldızın sırt kısmı bitkiye gelecek ve böyle basacağız. Ha altında kalıntısı olursa o kalıntısını hafif ucuyla, daldızın ucuyla temizleme şansımız var. Böyle yapmayacağız. Bu şekilde daldızı bitkimizin dibine doğru buradaki gibi yapmayacağız. Böyle yaparsak arkadaşlar böyle olur işte. Bir kürek bitkimizin dibine girecek şekilde. Burada çok yoğun kökümüz var. Çok da kaliteli kökümüz var ama birçoğu görüldüğü gibi. Bu ta aşağılara kadar devam eden kökün geride kalanı. Bu çok çok yanlış bir kök alımı. Bu böyle olduğu zaman istediğiniz kadar güzel, istediğiniz kadar kaliteli gübreleme yapın. Sonucu istediğimiz gibi olmaz. Maalesef. Bu, bu bitkimizde de aynı şekilde şurayı deşelediğim zaman şurada görülüyor. Evet. Burada. Daha da buradan gitmiyor farkındaysanız. Buradan da gitmiyor ama buradan gidiyor.
Buradan elimle çok rahat bir şekilde şuraya doğru girebiliyorum. Burada. Evet. Burada arkadaşlar. Ve köklerimizin gördüğü zarar da burada. Şu tarafa geçemiyorum. Gidemiyorum bu tarafa. Şu bölgeye sert. Ama buraya doğru bak. Elim girdi gitti. Kürek. Hala gidiyor kürek. Buradan girmiyor arkadaşlar. Buradan, buradan da giriyor bak. Buradan da giriyor. Niye? Buradan da fidan alınmış çünkü. Burada da evet. İki taraflı arkadaşlar. Neredeyse bitkimizin ırzına geçmişiz. Kusura bakmayın ama hem buradan hem buradan. Şurada elim dayanıyor göründüğü gibi. Bitkinin esas gövdesinin devamı şu. Ama bura işte yumruğum giriyor ikisine kadar. Ve yazık, yapacağımız çok fazla bir şey yok bu bitkimize. Kapatacağız. Kapandı mı? Bahçemizin genel durumunda da bu eksikler var. Şimdi bunları, bu zararı biz mühendis olarak köklere baktığımız için, üstü de kapatıldığı için şu bitkimizde olduğu gibi ancak bu arazları gördükten sonrasında e, farkına varıyoruz. Kök sistemi iyi olduğu zaman bu bizi yanıltabiliyor. Bitkimizin gelişimi de güzel. Ama ilerleyen dönemde havaların değişmesiyle, ani hava değişimiyle kendisini daha çabuk hissettiriyor maalesef. Dikkat! Fidan alımına dikkat.